E-Ticaret Sohbetlerinde Ankara'dayız ve yanımızda Mobildev'den sevgili Vedat Aybar var. Vedat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen sene de bu zamanlarda buradaydık.
Evet, doğru.
Bu röportajı yapmıştık. Farklı konular konuşmuştuk. Geçen sene şey demiştin bana, hiç unutmuyorum.
Doğru.
Bir önceki seneye göre S M S gönderimleri yüzde otuz artış gösterdi demiştin.
Doğru, doğru.
Yine bu devam eden bir trend mi? İnsanlar daha fazla S M S mi gönderiyor, markalar daha doğrusu?
Doğru. Eee, trend devam ediyor, artış devam ediyor.
Süper.
Eee, yarından itibaren de yoğun döneme giriyoruz Kasım ayı ile beraber.
Aa doğru. Black Friday.
Hem Black Friday, işte Silver Monday, eee, yılbaşı vesaire falan her şey arka arkaya devam edecek.
Her şey Kasım ayında değil mi? Kampanyalarda S M S gönderimini çok sık e, kullanıyor değil mi markalar? Yani
Evet, oldukça sık kullanıyorlar. Çünkü hem e, teslimi kolay, hızlı teslim ediliyor.
doğru.
E, herhangi bir e, özel yazılım gerekmiyor okunması için.
Doğru.
E, bir de yeni işte kanunlar, yönetmelikler, İ Y S ile beraber S M S mecrasının değeri de arttı. Artık daha izinli, izin odaklı e, yapılıyor S M S e, pazarlama için.
Doğru. Doğru. Kafasına göre atamıyor yani, bir İ S sistemi var ki siz İ S sistemine de tabisiniz.
Evet, evet.
Ona da yani bir marka elinde data varsa siz de sayenizde değil mi İ S ileti yönetim sistemine de entegre olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii, e, yani izin odaklı pazarlamada e, neler varsa gerekli olan, yani işte kişinin izninin alınmasından e, saklanması, işte ispatı, İ Y S aktarılması, oradaki tüm süreci e, yönetiyoruz.
Süper. Son şeyde e, çerez yönetimini sorayım.
Evet.
Çok gündemde. Bir web sayfasına girdiğimizde herkes, yani her markanın işte çerezleri kabul ediyor musun diye, ben hep kabul ediyorum bu arada. İyi bir müşteri miyim bilmiyorum.
<laughs> İyi müşterisi.
Ama e, yasal bir zorunluluk herhalde.
Evet, yasal bir zorunluluk.
E, yani onun hakkında ne söylemek istersin? Çünkü mobildev olarak onu da sağlıyorsunuz. Ve bayağı da talep gören bir hizmet.
Doğru. Evet.
Nedir çerez yönetimini anlamak lazım.
E, aslında kişisel verilerin korunması kanunu ile beraber e, çerez yönetimi de e, aslında firmaların hayatına girdi ama e, bunu ateşleyen e, geçtiğimiz yıl Haziran ayında e, kurulun yayınladığı bir rehber oldu.
Doğru.
Onunla beraber ilk kıvılcım e, çakılmış oldu. E, bu geçtiğimiz e, iki ay içerisinde de e, bir anda e, K V K K kapsamındaki bilgi talepleri artmaya başladı. Birçok perakende şirketine e, çerezlerle ilgili e, bilgi talepleri gitmeye başladı ve bir anda e, sıcak bir e, gündem e, olmuş oldu. Şu anda da bizim e, en çok e, satışını yaptığımız, en çok görüşmesini yaptığımız konu çerez yönetimi.
Çerez yönetimi. Harika. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah seneye de, yani iki bin yirmi dört senesinde de bu zamanlarda yine burada oluruz ve inşallah hava yine böyle güzel olur.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Geçen sene çünkü so- soğuk bir havaydı. Bayağı üşümüştük hatırlarsan. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.